Bizleri ikaz ediyor, uyarıyor. Ne buyuruyor mesela? Sizden biriniz diyor şöyle parmağını bir okyanusa daldırsın. Daldırdık. Sonra parmağını çıkarsın. Ne kadar su kaldı elinde? En fazla bir damla, doğru mu? Daldırdık çıkar. En fazla bir damla. İşte o okyanus cennet, cennet nimetleri sizin o parmağınızdaki o bir damla oldu mu olmadı mı diye tereddüt ettiğiniz su da dünya malının tamamı. Bakın, yahu biz o bir damlanın milyonda kaçı için birbirimizi yiyoruz? Öyle değil mi? Savaşlar oluyor. Kardeşler birbirine düşüyor. 3 kuruş, 5 kuruş için insanlar birbirini öldürüyor. Oysa ki Efendimiz bizi ikaz etmiş sallallahu aleyhi ve sellem. İnsan bir hadisi şerifte de buyuruluyor ki insan ne gibidir dünyada? Bir yolcu gibidir. Ağacın gölgesinde mola vermiş, dinlenen, biraz sonra da yola devam edecek olan bir yolcu gibidir. İşte geldik gidiyoruz. Acaba Müslüman olarak ölebilecek miyiz? Bu endişeyle yatağa yatanımız var mı? Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki, Hasan-ı Basri Hazretleri tabi'in alimlerinden. Ben diyor 45-50 tane sahabe gördüm. Son nefesini imanlı verebilmek için her gün sadaka veriyorlardı. Her gün sadaka veriyor. Her gün. Niye? Ya Rabbi bu sadaka hürmetine son nefeste iman nasip et. Ya Rabbi bu sadaka hürmetine son nefeste iman nasip et. Biz sadakayı niye veriyoruz? Acıdığımız için, fakire fukaraya acıdığımız için veriyoruz.